Bu işi dediğim gibi hobi başladık. Bu şimdi 30 bin 50 bin arasına çıkarttık civciv olarak. Yetişkin olarak da 3 bin 5 bin arasında pazarlamasını yapıyoruz. Hedefimiz yani Urfa'da bayağı şube kaç tane daha yer açmayı düşünüyoruz yani öyle. Sivil olarak yani devlet kurumlarıyla beraber yani bu projeler daha geniş tutmaya çalışıyoruz yani. Hazır yemle yetiştirmiyoruz. Buğda, arpa, mısır, ondan sonra yeşillik. Günde yarım ton hayvanımıza yeşillik yediriyoruz. Ondan sonra mera bırakıyoruz. Organik yani %100 hayvanımızı organik yetiştiriyoruz yani. Daha lezzetli, organik yani. Şimdi hayvan otla, buğda, mısırla yetiştiği zaman ayrıdır. Buğda, hazır yemle yetiştiği zaman ayrıdır yani. Hayvanımız %100 doğal yetiştiriyoruz yani. Baharda biz burada tavuk, hindi, ördek, kaz, civciv pazarlamasının hepsini yapıyoruz. Sonbaharda 7. aydan sonra sadece 4000 5000 arasında yetişkin hindi yetiştiriyoruz yani. Baharda biz burada 40 bin 50 bin civciv satıyoruz yani. Kaz olsun, ördek olsun, tavuk olsun, hindi olsun. Her çeşit civciv satışı yapıyoruz yani burada. Şu anda 5 dönem üzerine bu çiftlik kurulmuş. Merası filan öyle yani. Daha daha geniş yerler olsa, daha yani destek olsa daha bu işi daha fazla tutmaya çalışacağız yani.